Evet sayın aktüel takipçileri, evinizin ekonomik çocuğu yine fırsat dolu bir videoyla daha karşınızda. Videoya geçmeden hemen önce her hafta yenilenen aktüel ürünleri ve indirimleri kaçırmak istemezseniz kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Amacım yalnızca bu güzel ürünlerden haberdar olmanızı sağlamak. Lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İlk ürünümüz çantalı vakumlu hurç XX large boyutunda 99 TL. Bir diğer ürünümüz raf organizer 69 TL. Mega kutulu hurç 109 TL. 99 TL'ye üçlü set olarak vakumlu hurç geliyor. Maxi hurç 49 lira 50 kuruş. İki katlı duvar tipi düzenleyici 49 lira 50 kuruş. Gold peçetelik nihale kaşıklık 115 TL Okyanus Home'dan geliyor. Chef'sten yuvarlak tepsi 30 santim çapında 229 TL, yanmaz yapışmaz. Ayaklı su meşrubat sebili 4 litre haznesi bulunan bu ürün 249 TL. Metal derin bulaşıklık 159 TL Okyanus Home'dan geliyor. Kepçe kaşık altlığı 19 lira 50 kuruş. Bu arada bu görmüş olduğunuz fırsat dolu ürünler arasından şehrinize ve semtinize gelmesini istediğiniz ürünler olursa yorumlara şehriniz ve semtinizle beraber yazabilirsiniz. 149 TL S ve M, L ve X large bedenleri bulunan %100 pamuk olan ev elbisesi geliyor. Şortlu takım erkek S ve M, L ve X large bedenleri bulunan %100 pamuk olan bu ürün 209 TL. Kadın şortlu takım 209 TL, S ve M, L ve X large bedenleri bulunan bu ürün %100 pamuk. Rocky'den ışıklı mini scooter artı 3 yaş ve üzeri max 50 kilogram taşıma kapasitesi ayarlanabilir boyutuyla beraber 599 TL. Konuşan Cansu Bebek 40 santim boyutunda bu ürün 249 TL. Oyuncak uçak ve asker seti 145 TL olan bu ürün MGS'den geliyor. Oyuncak meyveli gitar 99 TL. Uçar oyuncaktan Türk yapımı oyuncak araçlar 43 santim boyutunda bu ürün 199 TL. Hot Wheels ve Barbie lisanslı tekli köpük balon 7 lira 50 kuruş. PJ Masks Transformers lisanslı sihirli boyama kitapları 49 TL. Oyuncak bebek 79 TL. Sırada 31 Temmuz 6 Ağustos arası indirimde olan ürünler var. Tam yağlı tost peyniri 500 gram ağırlığında bu ürün 155 TL yerine 139 TL. Tam yağlı taze kaşar peyniri 500 gram ağırlığında bu ürün 139 TL yerine 119 TL. Tam yağlı beyaz peynir Aknaz'dan geliyor 159 TL yerine 139 TL, 1 kilogram ağırlığında. 3 kilogram ağırlığında yarım yağlı yoğurt Dost'tan geliyor 109 TL yerine 99 TL. Binnaz'dan geliyor tereyağı kozalak 350 gram ağırlığında bu ürün 119 TL yerine 109 TL. Yarım yağlı süt 1 litre ağırlığında bu ürün Dost'tan geliyor 28 lira 50 kuruş yerine 24 lira 50 kuruş olarak raflarımızda bulunacak.
Torku'dan ayran geliyor 2 litre ağırlığında bu ürün 61 lira 50 kuruş yerine 56 TL. Eker'den ayran geliyor 1,5 litre ağırlığında bu ürün 56 lira yerine 50 lira 50 kuruş. Evet sayın aktüel takipçileri, 9 Ağustos aktüel ürünler kataloğu daha bitmiş değil. Gelecek olan aktüel ürünleri kaçırmak istemez ve indirimlerden haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.